Üçüncüsü düzenlenen halı saha turnuvasında DEMARS Torbalı Mahallesi Amedspor'la karşı karşıya geliyor. Her iki ekip de gruplara galibiyetle başlamak istiyor. Amedspor köşe vuruşu kullanıyor. İçeriye gönderilen top. Top farklı şekilde dışarıya gitti. DEMARS Torbalı Mahallesi etkili geliyor. Ara pas ve mükemmel bir gol. Karşı karşıya 1-0 öne geçiyor DEMARS Torbalı. Farkı artırmak için ataklarını sıklaştırıyor bu dakikalarda DEMARS Torbalı Mahallesi. Bir şut şansı şimdi. Çekti topu. Bir kez daha vurdu ve son anda kaleci. Atak devam ediyor. Pas verecek arkadaşını bulamadı ve savunma topu uzaklaştırdı. Şimdi kontratak şansı DEMARS Torbalı Mahallesi için. Dar açıdan nefis vuruyor uzak köşeye ve takımını bir gol daha kazandırıyor. DEMARS Torbalı Mahallesi çok rahat. Ataklarını sıklaştırdı. Şimdi araya pas. Aşırtma bir denemesi. Ancak gol sesi çıkmadı. Bir kez daha geliyor Demars. Şimdi döndü vurdu ve mükemmel bir gol daha. Farkı giderek arttırıyor DEMARS Torbalı Mahallesi. Amedspor'da gol şansı arıyor ancak şu dakikaya kadar golle tanışamadı. İçeriye çevrilen top hiçbir arkadaşının olmadığı yerde. Şimdi DEMARS Torbalı Spor, DEMARS Torbalı atağa çıkıyor. İçeriye çevrilen top. Müdahale gelmedi orada. Bir gol şansı daha. Uzaklardan vurdu, top direkten döndü. Dönen topta vuruş farklı şekilde dışarıya çıkıyor. Yine geliyor DEMARS Torbalı ve gol. Harika bir gol daha uzaktan. Şutla farkı artırıyor. Amedspor'da farkı azaltmak için pozisyonlar yakalıyor ancak bir türlü değerlendiremedi. Şimdi DEMARS Torbalı geliyor ve gol. Gol, gol, gol. DEMARS Torbalı bugün gol olup yağdı adeta. Bir gol şansı daha, vuruş, kaleci son anda topu çıkarıyor ve DEMARS Torbalı Mahallesi karşılaşmayı 6-0 kazanıyor.